11. İyi dedin, hoş geldin pazara. Arkadaşlar, arkadaşımız hep bu pazarda gelip alışveriş yapabilirsiniz. Kardeşim kalite getiriyor her zaman, öyle değil mi kardeşim? Sağ olasın. 11 lira bu erkek danaya diyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz dana 11 lira. Gidiyoruz şöyle. Ne ettin kardeş, bir şeyler aldın mı?
Aldım onu abi.
Neyi aldın?
O yine 9'a.
O yine 9'a mı aldın?
He.
İyi etmişsin.
Bitti emmi.
Senin dediğin fiyata oldu.
Ha o. Arif abi. O da aldı çok şükür 6-7 tane.
Ha, nerede onlar, şurada mı yine?
Ha, bunun yanına gidelim, o da bayağı aldı.
Ne aldın, bir fiyatları söylese.
O fenomen adayı. İnek aldı.
Fiyatları söylesene sana zahmet yani. Ne fiyatlar?
Bir gel emmi.
Adana'ya mı götürüyordun?
Ha Doğa Teknik değil mi abi?
He?
Doğa Teknik.
He, geçen hafta çektiydim, çıktınız.
Ha abone olalım.
Baktın mı geçen hafta?
Yo vallahi bulamadım Doğa Teknik'i.
Ya bir sürü video atıyorum ya, birinin içinde oluyor yani, en az 5-6 tane video oluyor ya.
Tarihini yazıyor mu?
Tarihini yazıyorum, he, hepsinin tarihi var.
Abi bilirsen.
Selamünaleyküm kardeşlerim. Hayırlı
Merhaba dayı.
Merhaba.
pazarlarınız olsun. Merhabalar.
Bu Arif kardeş.
Siz bu işi biliyorsunuz, hesapla alıyorsunuz.
Dayı
Evet.
daha önce tanışmıştık seninle.
Tanışmıştık geçen hafta. Bir fiyatları söyleyebilir misiniz?
Vallahi bunu 11'e aldık.
Bunu 11'e aldınız.
Fiyatları adil dayı burada.
He.
Bu 11.
Evet.
Bu 11,5.
Şu 11,5.
Şu 13,5. Onun yanındaki 13,5.
Bunlar 13,5 hemen.
He, şu 11,5.
Bunlar hep kısır inekler mi başkanım? Şunu 16'ya mı aldınız?
He.
Gebeye benziyor.
Yok kısır.
Bu da mı kısır?
12.000.
12.000.
Şu ikisi de eş 24.000.
24.000. Maşallah. Epey mal almışsınız.
Ya evine gelirse yedik ya.
Abi ne yiyorsun ya? Ben yemediğimi sana nereden yedim?
Ne oldu, olmadı mı?
Tamam 100 liradan kalsın.
Ne dedi ki onu?
Yoksa geri çevir. Tamam baba getir bana. Hadi onu al getir. Bana da 100 lira var. Ya ver
100 lira için
Getir hadi getir. Çevir çevir. Çevir gel gel.
Hadi Allah getir.
Getir abi getir bırak getir getir. Getir onlar bize hayır çıkmaz getir.
kaça aldınız verdiniz ki ya?
Lan hayır çıkmaz getir getir baba.
Kaç liraya oldu ki ya?
100 lira ne için hayır abi.
100 lira için pazarlık bozulmaz kardeş ya.
Ha ver baba hayır çıkmaz kurban olayım. Al şu paranı. Ha yok bırak hayır çıkmaz ya. Ya bırak lan şunu al şu paranı ya.
Ne 50 lira ya?
Hiç düşürmeyin oturdum yedim yedim yedim. Ya yedik diyoruz dayı. Verme.
Getir abi getir bana.
Al abi. Abi yedim. Nasıl? Ne anlatayım?
Adil götür bağları.
100 lira 300 lira para nasıl vereceğim ben buna ya?
Götür bağları. Ya bu kadar 100 lira için bizi aptal yerine koyma ya. Vallahi aptal yerine koyma. Orası ya.
Kaç liraya oldu ki başka?
Tam aptal yerine koydun vallahi.
Lan ne aptal ya? Ticaret yapıyorsun. Ticaret aptal olur mu ya?
Bunlar da 11,5.
11,5'a gitti. Bu da mı kısır başka?
5650. Yapılan iş bozulmaz.
He? 11,5. Şey mi? Gebe mi? Yok. Tamam, hayırlı pazarlarınız olsun. 11,5'a gittiğini söyledi arkadaşlar. Biraz önceki o yine. Gidiyoruz ona doğru. Pazar böyle işte. Bunu aldınız mı, sattınız mı başka? He? 20 lira şu tosunlar. Kaçara aldılar?
Sahibi orada su.
Bunlar kaçar liraya oldu kardeşim? Hayırlı olsun.
Bunlar 20'şer liraya oldu dayı.
20'şer lira. 20'şer liraya da bunları aldılar arkadaşlar, bu tosunları. Şu tosunlar 20'şer lira. Şuraya bir bakalım neler var bu tarafta. Bu pazarda böyle oldu.
Kış günü hava şiddetli soğuk hem abi.
Buyur.
Sivas'ın soğuğu bitmez diyor.
Bitmiyor dayı.
Aynen öyle.
Burası Sivas. Soğağa sormuşlar biliyor musun? Nerelisin aslen nerelisin demiş. Ben demiş aslen Erzurumluyum ama demiş. Sivas'ta ikamet ediyorum demiş.
Aynen öyle. Nereden geliyorsunuz? Buradan mı?
Biz buralıyız baba.
Buralısınız. Ben de buralıyım. Ne var elinizde şu danaların fiyatları falan bir fiyat söyleseniz. Senin
Söyle kardeşim fiyatlarını.
7.000 lira diyor abi ya.
7000 lira dişi danalar he mi? Tanesi 7000 lira arkadaşlar şu danaların. Gördüğünüz. Pazar biraz durgun mu bu pazar ne ya?
Durgun durgun.
Alışveriş fazla göremiyoruz ya. Pazarlıklar. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Kimden öğrenecek bunu? Hangi kanal?
Doğa ve Teknik kanalı benim.
He?
Doğa kanalı, Doğa. Şarkışla Hayvan Pazarı de çıkar Doğa diye.
Tamam kardeş.
Bu ineklere ne diyorsun kardeşim? Pazar olsun.
Sağ olasın. 13,5 birine diyorum, 17 birine diyorum.
Kısır inekler.
Yok, biri gebe biri kısır. Sağ olasın.
Gebeyle kısır. Fiyatlarını da söyledi arkadaşımız.
Şu gebe, şu kısır sağ olun.
Evet. Evet.
Çekme şu malların resmini. Açıyorum piyasaya yük koylardan mal alamıyor. Biz de senin yüzünden. Bir sürü zararın oluyor bak.
Yeme ya.
Haksız mıyım? Buna diyor şu inek 10 liraysa köye gidiyorsun internette gördüm 10 lira diyormuş. Diyor mala bize bir sürü zararı var.
Tam tersi kar olmasın. Millet gelip almasın.
Vallahi yok zararı var.
Gerçekten millet gelip alıyor ya. Oyu tanıtıyoruz ya pazarı. Biz de öyle düşünüyoruz. <laughs> Bir ben değil ya, kaç tane insan yayınlıyor bunu.
Muhammed arabayla mı geldin oğlum?
Niye yatacağım ama aldınız mı?
Burada bir inek geliyor.
Buradan gideceğim.
Bu pazarda yine fazla bir şey göremedik arkadaşlar. Şöyle değişik. Selamünaleyküm. Dayı şu düvelere ne diyorsun dayı? Bunlar kimin?
10'ar buçuk diyorum lan.
10'ar buçuk dayı.
7700'e.
10'ar buçuk da bu düvelere diyor arkadaşlar. 10'ar buçuk da bu düveler.